Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Kaptan Tsubasa Ace transfer videosundan karşınızdayız arkadaşlar. Yani transfer haberleri videosundan. Ve bugün sizlerle birlikte hangi transferlerin geldiğinden bahsedeceğim arkadaşlar A C'de. Bu videoyu aslında daha erken bir zamanda yapmayı planlıyordum ama maalesef sorunlar çıktı ve bu sorunlar yüzünden ve bu sorunlar yüzünden bu videoyu şu an yapıyorum arkadaşlar. Kals yirmi bir Ağustos'ta geliyor, otuz bir Ağustos'ta gelecek şekilde ayarlı ama sadece Kals gelmiyor arkadaşlar. Toplu kısmında paylaştığım gibi Conte de gelecek arkadaşlar. Conte yüz, Kals yüz yirmi altın bilet olarak geliyor. Conte de yüz kırmızı bilet olarak geliyor. Ama on gündür de video atamıyorum arkadaşlar ve bunun sebebinden de bahsedecek olursam şu şöyle arkadaşlar, şöyle bir durum var. Ben üniversite için hazırlık yapıyordum. Toplu kısmından da paylaştım bu arada. Üniversite için, yani üniversite için hazırlık yapıyordum. Kayıt işlemlerini falan yaptım şu anda. Bölümüm hazır arkadaşlar. Şu anda istediğim bölüme bölüme sahip değilim. Ama çalışacağım arkadaşlar ve o bölümü de kazanmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım ve istediğim bölüme de sahip olacağım. Şu anda patoloji bölümü okuyacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra da istediğim şeyi de okumuş olacağım. Yani patoloji bölümünden sonra da hayalimdeki bölüm neyse onu okumuş olacağım. Neyse, bu seferki transferler bu şekildeydi. Kals ve Conte gelecek. Sonraki transfer ne gelecek belli değil. Bu arada sorunlar yaşandığından bahsetmiştim arkadaşlar ve bu sorunlar e, sesle ilgili sorunlar yaşadım arkadaşlar. Kayıt ederken ses falan çıkmamıştı. O yüzden ayarlamam gerekiyordu. Şu anda da pek de ayarlamış değilim yani. Telefonumdaki sesle kaydediyorum şu anda. Neyse. Conte ve Kals geliyor arkadaşlar. Ee, Conte ve Kals gittikten sonra Eylül'e geliyoruz. Belki Eylül'de yeni transferler gelebilir. Yani yeni oyuncu. Umarım öyle olur. Yoksa artık oyuna ne olur bilmiyorum yani. Bir türlü güncelleme gelmiyor. Yeni oyuncu gelmiyor. İşte o zaman sonu ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bugünkü transferler bu şekilde olduğundan bahsettim. Videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.